Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Asaletin Hobileri Asalet ben. Bugün sizlerle bu güzel papatyayı yapacağız beraber. Ben kızıma böyle taç yaptım. Onun üzerine süsleme olarak kullandım. Siz isterseniz örgülerinizde, isterseniz bu şekilde toka klipslerinde kullanabilirsiniz. Üst tarafına yapıştırıp yine çok tatlı bir papatya modeli. Hazırsanız yapımına başlayalım. Evet, hazırsanız başlayalım. Önce beyaz iple başlayacağız arkadaşlar. Sihirli halka yapacağız. İpimi parmağıma doladım. Şuradan tığımı geçiriyorum ve alıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi aldım. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Buradan ipimi parmağımdan çıkartacağım rahat işlemek için. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde sihirli halkamızın içerisine toplamda 12 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, bir zincir, bir trabzan. 6 tane oldu. 12'ye tamamlayalım. Evet, 12 tane yaptık. İlk yaptığım zincirin tepe kısmını birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Burası o pıtırcıklarımızın uzunluğunu belirleyecek. O yüzden hani daha uzun isterseniz 6 zincir çekebilirsiniz veya daha kısa isterseniz 4 zincir çekebilirsiniz. İpimi aldım. Şu ipimi de arkadaşlar sihirli halkamın kalan ipini işlerken yürüteceğim. Aldım, çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane doldurdum ilk boşluğa. Hemen yanındaki boşluğa devam ediyorum. 5, 6, 7 ve 8. 8 tane benim için yeterli dolgunlukta. Şu ipimi tutuyorum arkadaşlar. Hepsini birden işliyorum. Şöyle yapıyorum. Tuttuğum ipi de işleyip 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çekip son battığım boşluğa böyle yapıyorum.
Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Hemen yanındaki yani 3. boşluğumuza doldurmaya devam ediyorum. 3 ve 4. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Toplam 8 tane oldu. Şu ipimi tutuyorum. Hepsini birden işliyorum. En son tuttuğum ipi işliyorum. Geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen boşluğa en son battığım yere batıyorum. Yani dördüncü boşluğa. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İpimi alıyorum. Diğer yanına yani 5. boşluğa dolduruyorum. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. İpimi tuttum. İşledim. Tuttuğum ipi de işliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen en son doldurduğum boşluğa batıyorum. Bakın şöyle arkaya ittirerek yaparsanız pıtırcıklarını bu şekilde öne çıkar. 1, 2, 3, 4, 5, 12 tane trabzan yapmıştık. Toplam 6 tane yaprağımız olacak. 3 tanesini yaptık. Bir tane daha beraber yapalım. Bakın bu son battığım yere değil, hemen yanındakine batıyorum. Dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Diğer yanına 1, 2, 3 ve 4. İpimi tuttum. Hepsini birden işledim. Son tuttuğum ipi de işliyorum. 1, 2, 3, 4. Zincir çektim. Son battığım yere batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. Burada ben eksik zincir çektim. 5.
Batıyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Eğer sizin ipiniz ince ise bunu 6 kez de doldurabilirsiniz. Genellikle bu çiçeği lif yapan arkadaşlarım da kullanıyor lif modellerinde. Siz o lif ipi ince iptir. Daha çok doldurabilirsiniz. 2, 3, 4, 5 ve batıyorum. Bak. Bu şekilde. Hemen sonuncusunu da yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi aldım. Yandakine dolduruyorum. 2, 3, 4, 2, 3, 4. Çiçekleri son zamanlarda hırka yapan arkadaşlarım hırkaları süslerken kullanıyorlar. O da gerçekten, pardon, çok güzel bir hırka modeli. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen dibine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Çevirdim. Hemen arka kısımda bir yere daha batıyorum. Bu şekilde pufuduk pufuduk çiçeğimiz hazır. Hemen ipimi keseceğim. Evet, şimdi orta kısmını yapalım. Onun için de sarı ipimi alacağım. Videoyu kesmemeye özen gösterdim. Baştan sona beraber yapalım diye. Şimdi ipimi biraz uzun bıraktım. Şurada şu kadar bir pay bıraktım. 1. Bunu saymayacağım arkadaşlar yine. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. İpimi uzatıyorum. Yine bu da benim ortadaki pıtırcığımın uzunluğu olacak. Biraz uzun tuttum. Şöyle parmağımı koyuyorum. Benim <laughs> parmaklarım biraz kalın. Şu şekilde koyuyorum. O şekilde ölçütümü aldım. İpimi aldım. Ortadaki zincirimin içerisine battım. Çektim.
Burayı da yine istediğiniz dolgunlukta doldurabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 kere doldurdum ben. Hepsini birden işliyorum. Bak. İpimi buradan geçirdim. Şimdi ipimi keseceğim. Çektim. Bir bakacağım arkadaşlar. Kurtarıyor mu? Evet, kurtarıyor. Yeterli dolgunluk olmuş. Şimdi bu iki ipimi bir tanesini bu taraftan, yani herhangi çiçeğimin bir tarafından hemen karşısına batıyorum. Diğerini de buradan çekeceğim. Bakalım. Evet. Bağlıyoruz. Eğer bunu dediğim gibi bir yere dikecekseniz şu beyaz ipi uzun tutmanız lazım. Ben şimdi o beyaz ipimle de iplerimi bağlayacağım. Çünkü ben dediğim gibi kızıma toka veya taç olarak kullanacağım. Yeteri kadar sıkı oldu. Şimdi uzun iplerimi keseyim. Ondan önce bakın çok tatlı oldu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sıcak silikonla yapıştırdım ve çok tatlı oldu sonuç. Sizler de yaparsanız benimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.